Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Maske yok mu?
Yaşlı kadın yaşlı.
Ne yapıyorsunuz bu?
5 lira görüyorum.
Şu anda daha
Baba 4 lira. Domates salata 4 lira.
Emmi.
Var ama.
Köy biberi geldi köy.
Dezenfektan da kullanabilirsiniz.
Biberler geldi.
Ya ben bildim zaten. Öyle bir şey duydum. Bize yazın.
Şuraya yukarıya gidelim mi? Bak bu nerede o?
Önce seçmek hesabı, sonra el değmek hesabı.
Öyle tabii parası olan tedavi oluyor, olmayan olamıyor.
25 yıllık pazarcıyım. Şükürler olsun, iyi idare ediyoruz işte. Uygulamalardan memnunuz. Halkın sağlığı için, bizlerin sağlığı için mümkün mertebe hijyen takılmaya çalışıyoruz. Elimizde eldivenimiz, yüzümüzde maskemiz. Müşterilerimize de gelen müşterilerimize çıplak elle dokunmamaları için kendilerini nazik bir dille uyarıyoruz. Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz.
Satışlar nasıl peki?
Satışlar normal.
Normal.
Yani eski oranla biraz daha düşük tabii. Halk pazara çıkmaktan biraz daha tedirgin. Ne bileyim, bu olay, virüs olayı bayağı bir etkiledi bizi.
Otobüse mi geldi?